Babaannem yattı mı?
Yattı. Dinlenmesi lazım.
İyi akşamlar.
Nereye? Allah Allah. Yani bunu mu tutayım? Babaannene mi bakayım? Ne güzel ya. Herkes kendi havasında. Oh!
Ben de yatıyorum.
İyi, yat. Yat sen de yat.
Anne sen biraz sakin olsana. Abim eğlenmeye mi gidiyor? Hayır niye bu kadar kızgınsın anlamıyorum.
Niye kızıyorum oğlum biliyor musun? Çünkü ben endişeleniyorum babaannen için. Ona bir şey olacak diye korkuyorum. Ya biz beraber büyüttük sizi. Annem hep yanımdaydı. Tamam bazen anlaşamayız, kavga ederiz. Ama bilirim o hep odasındadır, buralardadır. Benim başım sıkışsa, çaresiz kalsam hep yanımdadır. Onun olmama ihtimali endişelendiriyor beni. Galiba bir tek beni endişelendiriyor.
Sevgi ne kadar büyükse, uğruna yapılan fedakarlık da o kadar büyük olur. Kıyamaz kimse sevdiğine. Çünkü gerçek sevgi sabırdır. Her zorluğa dayanır. Susar, affeder ama asla vazgeçmez. Sevmektir asıl güzel olan. Çünkü insan hiçbir zaman emin olamaz sevildiğinden. Sevmek, vazgeçebilmektir kendinden. Kimi zaman da sevdiğinden.